Kentin bütün köylerini şimdi fakirmiş, dedem bakarmış. Bizde 800 davar varmış tarlada şey. Küçük dedemin hanımı çok iyi bir insanmış yani. Onun işi sabahtan kalkarmış, nerede fakir var onlara yem yiyecek dağıtırmış yani. Kurt o son o gıtlık döneminde uslular anlatır yani. Sivleli kocaman olmasa kırılacaktık yani. Dedem de yem yiyecek şu mu saklamış ormanlara. İnönü toplarmış yemi yiyeceği. Milleti ayakta dedem tutmuş o zaman yani. Yani gelin alacak olan dedeme gelirmiş para, hastası olan, yer alan.
Hasan Pusti.
Hiç öyle bir hebesi varmış orada takılı. Gelirmiş Yusuf. Mustafa Usta bana 10 lira lazım. Ha oradan al dermiş. Getirirmiş adam. Getirdim parayı dermiş. Aldığın yere koy. Hiç bakmazmış. Yani millette de öyle bir dürüstlük varmış.
Yani öyle bir güven vardı, dürüstlük vardı.
Millet de dürüstmüş.
Burayı, bu evi mi 77 altın aldı?
Ha burayı
77 sarı liraya alındı burası.
Sarı lira ya. Yani altın o zaman altınmış. Bu araziyle beraber yani böyle.
Yani buraya ilk yerleşme yani
Ha. Dedem buraya 1923'lerde 24'lerde yerleşmiş.
Yani buraya iş yapmak için İş yapmak için gelmiş.
Tahmini yani.
İlk yerleştiği nokta burası. Evi de burası. Mehmet abinin ifadesi. Bu şeyden içinde.